Hadi parçaları birleştirelim. Yandan damperli kamyon. Harika. Hadi dolduralım. Yandan da pompaya bas. Bitti. Pencere ve kapıları ekle. Hadi makineyi şu pastan kurtaralım. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Çok iyi gidiyorsun. Yaşasın. Hadi parçaları birleştirelim. Yandan damperli kamyon. Başardık. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Ya pompaya bas. Harika. Duvarları kötü hava şartları için sağlamlaştır. İyice temizleyelim. Yandan damperli kamyon. Çok iyi.